Ee, sana bu videoda Diablo üçü anlatacağım. Diablo üç e, benim oynadığım en eski oyun aslında, Diablo birin devam oyunu. Ee, Diablo bir bin dokuz yüz doksan beşte çıktığında, ilk çıktığında almıştım, eve getirdim. Hiç oynayamadım. Korkuyordum o yüzden ilk oynadığımda. Ee, bu birçok oyunun atasıdır. World of Warcraft'ın atası. Birçok gördüğümüz oyun atası. Ee, oyun çok temel bir sistemi var. Yaratık kesiyorsun. Üzerlerinden itemlar, eşyalar düşüyor. Eşyaları giyiniyorsun ve daha güçlü yaratıkları kesip daha güçlü eşyalar düşürmeye çalışıyorsun ve sonsuz bir eşya düşürme çılgınlığı başlıyor. Ve kendine has bir hikayesi var. Ee, ama oyunun hikayesine takılmak istemiyorsan sadece daha çok yaratık kes, düşünmeden e, yeteneklerini birbiri ardına kullan. Daha güçlü yaratıkları kes, daha güçlü eşyalar düşür. Mantığına dayanıyor. Ee, oyunun o yüzden bir sonu yok. Sürekli daha iyisi var veya daha iyi geliştirmesini bulabiliyorsun. Burada klasları tanıtacağım. Barbar, e, klasik strength yani gücünü kullanarak vuruyor falan. Yetenekleri, kendine has değişik yetenekleri var. E, hardcore veya seasonal olmasını sen seçebiliyorsun. Hardcore demek karakter bir kere öldüğü zaman bütün emeğin boşa gidiyor. E, niye insanlar bu hardcore'u seçiyor dersen gerçekteki gibi tek bir canın oluyor ve ölmemek için elinden geleni yapıyorsun. Bu da oyunu daha dikkatli oynamana, daha stresli, daha riskli oluyor ve zevkini arttırıyor. Hardcore oynadığın takdirde e, diğer karakterlerinden farklı olarak Hardcore'un paylaştığı sandık alanı veya diğer alanlar farklı olabiliyor. Örneğin dört beş tane karakterin arasındaki eşyaları paylaştırabilirken Hardcore seçtiğin zaman Hardcore'lar ayrı bir e, oyuncuya ait hesapmış gibi değerlendiriliyor. E, Crusader Haçlılardan bir tane seçebiliriz. Yani Crusader seferberci demek aslında ama bizim anladığımız anlamda Haçlı. Ve zaten yetenekleri de yani kutsal savaşçı diyebiliriz. Demon Hunter yine şeytan avcısı. E, bu da okçu, menzilli, hızlı, çevik e, ve uzaktan menzil yetenekleri kullanıyor. Gene yakın dövüşçü Monk var. Bunda genel e, dexterity e, yetenekleriyle vuruyor. Witch Doctor büyücü, intelligence zekasıyla ve bu işte değişik yaratıklar summon ediyor. Yani ortaya çıkartıyor. Wizard klasik anlamda büyücü. E, su, ateş, e, buz gibi elementleri kullanıyor genel olarak. Örneğin bir karakter açalım. E, oyunu göstermek gerekirse. Crusader, şuradan cinsiyetini dişi yapabiliriz veya Demon Hunter yapabiliriz. E, Hardcore yapalım. Yani gerçekteki gibi öldüğü zaman ve seasonal yapalım. Seasonal muhabbet de şu. Oyun şu an ikinci sezonda. Sezona az eşyalar düşüyor ve sezon bittiği zaman o sezonki başarı sırası, sıralamalar falan filan var. İsmini de Minno koyalım.
Permanent Death Seasonal. Hani uyarı yapıyor. Eğer bu karakterin ölürse komple gidecek. Dikkat et, ona göre oyna diyor. Kabul ediyoruz. Ve şu anda gerçekten güzel bir seksi bir karakterimiz oldu. Şuradan e, kendi banner'ımızı seçebiliyoruz. Yani bayrak şeyimizi seçebiliyoruz. E, flamamızı. İstediğimiz gibi işte değişik değişik flama şeyleri açılıyor. Rengi mengini kendimiz gene ayarlayabiliyoruz falan. Saçma sapan seçtim şimdi. Şimdi e, Game Settings, Act bir normal zorlukta oynayacağız. E, yayın yapmayacağız. Save and Close diyoruz. Start Game diyoruz. Ve oyun başlıyor. Diablo'nun e, benim ilk oyunum olması yani aramızda duygusal bir bağ oluşturdu ve birçok insanın ilk oyunu ve bu tarzdaki oynayabileceğin e, ilk oyunun devamı olması hasebiyle dünyada çok fazla kişi sıraya girdi almak için. Pek çok kişi de hayal kırıklığı uğruna uğradı falan ama genel olarak güzel bir oyun Diablo üçte. Yaratık öldürüyoruz ve ilerliyoruz. Oyunun hikayelerini, ara videolarını ben geçtim. Tamamen oynayışı göstermek için. Şu an yeteneklerimiz açılmadı. dört beş tane yeteneğimiz olacak. Ve görevimizi alıyoruz işte. Geçiyorum ben diyalogları. Buradaki yaratıkları öldürüp ilk köyümüze gireceğiz. Şu an aptal basit zombileri öldürüyoruz sadece. Oyunun tutorial'ı gibi. Inventory'e bastığımız zaman envanterimiz. Üzerimde şu an hiçbir kıyafet yok. Sadece bir e, kundaklı el yayımız var. Ve yaratıklardan şu anda herhangi bir şey düşmedi ve ikinci seviye olduk. İkinci seviye olduğumuz için yeni bir yeteneğimiz geldi. Bıçak fırlatma. Artık mouse'un sağ tuşuyla bıçak fırlatabiliyoruz. Bunları istersek mouse'un sol tuşuna da geçirebilirim. Buradan kendin istediğin gibi tuşları e, ayarlayabiliyorsun. Checkpoint dediğim zaman, öldüğümüz zaman buradan başlayabiliyoruz ama biz hardcore açtığımız için öldüğümüzde karakter gidecek. Buradan şu an paramız var. Daha önce benim hardcore karakterim olduğu için. Hemen şuradan üstüne başına bir şey alalım. Cıbıl cıbıl gezmesin. Eldiven aldık. Don aldık. E, genelde bu vendorların sattığı, yani satıcıların sattığı ürünler dandiktir ama e, sırf almış olmak için aldım. Şu an ona, onun da sattığı da çok karakteri değişip farklılaştırmadı açıkçası. İlk buraya giriyoruz. Görev veriyor yani soru işareti. Köyü zombiler istila ediyor ve yaratıklar tekrar piyasaya çıkmaya, meydana çıkmaya başlıyor. Bunun hikayesi çok detaylı, güzel. Farklı bir hikayesi var. Daha sonra onu anlatabilirim. Kitaplar var buna ilişkin yazılmış.
Şu an bizim kontrol ettiğimiz karakter bir, bir tane. Diablo'da ve Captain Rumfeld'den bu kalkan yaratıklara karşı bize yolumuzu açtı ve devam ediyoruz. Bir tane yıldız düşüyor, göktaşı. Gök, göktaşının akıbetini araştırmak için geliyoruz ve göktaşının düştüğü yerde yaratıklar çıkmaya başlıyor, peydah olmaya başlıyorlar. Ee, tekrar ölüm kol gezmeye başlıyor dünyada bir kere daha. Ve biz onu keşfetmek için yolculuğumuza başlıyoruz. Yani meteor, kayıp yıldızın, o düşen yıldızı olduğu yere, kalbine gidiyoruz, katedrale. Amaç şu anda bu. Ve basit yaratık öldürerek oyun böyle başlıyor. Oyun sonra ne hale geliyor? Onu göstereyim. Reaper of Souls'da eklenti paketi Diablo'nun.
I need more time. I need more discipline. Feel my wrath. My hatred is too great.
Şimdi üzerindeki eşyalar, detayları, set, set eşyaları, eşyaların kalitesi. Örneğin bu sarılar nadir eşyalar. Yeşiller set itemlar. Yani set eşyaları ve seti tamamladığın zaman görüntüsü değişiyor. Çok güzel oluyor ve özellikleri geliyor ekstradan. Burada e, yine primary'de yetenekler, secondary yetenekler de ekstra diğer yetenekler. Klasına özel Demon Hunter olması yüzünden eldiven zaten sadece Demon Hunter giyebilir diye özellikle belirtiyor. Bu yeşiller gayet güzel. Bu gene bu e, item Legendary, efsanevi bir item ve çok güzel bir item. E, bütün e, ateş bazlı yetenekleri yüzde yirmi dokuz azaltıyor kaynak kullanımını. Buradan yetenekler var bir sürü.
Örneğin Rain of Vengeance. Soğuk seçebiliriz. Ateş anatema vursun. Şimdi yarasa çıkarak yere bomba atmaya başladı. Ya da biz el bombası atmayı tercih ediyoruz. Sonra yere bıçaklarla etrafa bıçaklar fırlatmaca.
Not ready yet.
Ya da multi shot atabiliriz. Ateş ederiz.
I need more hatred to do that.
Ya da yere senterler kurabiliriz.
Not good enough allies.
Yani yere, bir dakika göstereceğim onu da. Vault bizi hareket imkanı sağlıyor.
Not enough.
Mesela bu class'ın özelliği bu. Bunlar var. Bola gene
I'm still waiting.
böyle şeyler atıyor. Adamı hapsederek onları patlatıyor falan. Yaratıkları. Oyun ilerleme sistemi böyle. Diğer klaslardan, sınıflardan birkaç bir şey göstereyim. Bunun yetenek kullanımı Hatred ve disiplin üstüne kurulu. Her sınıfın yetenekleri kullanımı farklı. Bu canı. Immortal. Örneğin bir tane kutsal savaşçı açalım. Seferberlikçi yani Crusader, Haçlı bizim mantığımızda. Bu benim hardcore karakterim. Bu da hardcore. Ama Sol Invictus açalım şuradan. Torment. Oyun zorluğunu biraz daha düşürelim ki rahat gözüksün. Şimdi oyun online değil ama online hesap gerekiyor. WoW gibi. Yani tek başına single player gibi oynayabilirsin ama illa internete bağlı olmanı istiyor. Ve bir kere aldığın zaman bir daha ekstra ücret ödemen gerekmiyor. Ama orijinal oynamanı zorunlu kılmak için böyle bir sistem geliştirmişler. Çok eleştirildi edildi. Ee, bir sürü iade edenler oldu. Hani siz nasıl bizi illa orijinal oynatmak için internete nasıl bağlı yaparsınız? Bunu birlikte oynayabileceğimiz gibi yalnız başına da oynayabiliyorsun. Bu yanımda gezen şu anda Companion yapay zeka bana yardımcı oluyor. Şu çıkan yazıları ben e, ayarlardan kendim açtım. Ne kadar vurduğumu görebilmek için. E, büyülü çekiçler döndürüyorum etrafına ve büyüler çekiçler çarptığı zaman yakıyor. Yine buradan Zeus gibi gökten yıldırım indirebilirim. Şöyle Fissure yapabiliriz. Şu şekilde. Hayali atıma binebilirim falan.
My wrath is ready.
Bir de oyunda boss fight'ları göstermek istiyorum. Ee, hangi boss fight en kolay gösterebiliriz? Tristan fight. Butcher'ı gösterebiliriz. Kasabı. Ama uzak mı da bakayım.
Not yet.
Yani gerçekten önemli, hani boss, boss fight'ları göstermek istiyordum.
Not enough wrath. Patience. I require more wrath.
Geldik. Boss fight'a. Şuradan çekiç fırlatalım. Dur.
My wrath is low.
Boss fight'e girmeden önce şuradan yetenek, örneğin Magical Holy Bolt. Şöyle. Şunu yukarıdan Fires of Heaven. Dur bakayım nasıl. Fires of Heaven değil de Thou Shall Not Pass yapalım. Ee, tamam böyle girelim ya. Şimdi Chamber of Suffering. Kasap gelecek. Butcher. Bunun belli yetenekleri var. Belli yeteneklerinden kaçıyorsun. Bunu yaptığı zaman charge atıyor. Yani üstümüze zıplıyor. Eğer bir hata yaparsan ölebilirsin falan oyunun zorluğuna göre.
I require more wrath.
Yani ben gerçekten beni öldürecekmiş gibi uzaktan savaşıyorum. Hani yeteneklerinden kaçıyorum. Eğer o attığı hook'tan kaçamasaydım, yani attığı zincirden beni yanına çekip kafama vuracaktı. Aynen şu şekilde. Canımı bile götüremiyor şu an. Yani çok güçlü olduğum için ve oyunun zorluk derecesini düşürdüğüm için ona nazaran işime yaramayan eşyalar düşecek çünkü çok kolay. Yani kolay zorluk derecesini açtığım için oyunun işime yaramayacak eşyalar düşecek. Yani sırf göstermek için boss fight'ı açtım.
I require more wrath.
Eğer o yerdeki şeylerden durarsak alevlerin içinde kalmıyorum. Önce alevin yanacağı yerde anlaşılıyor. Yancı, yandığı zaman yer. Bak şimdi birazdan burası yanacak. O yüzden geziyorum, kite'lıyorum. Yani bana belli sabit durmuyorum yerimde ki bana vuramasın diye. Bir anlamda gezdiriyorum yani. Bu birçok oyunda temeldir. Dayak yemeden dövme. Vur kaç taktiği. Öldürdük. Şu an para ve deneyim puanı ne düşürdüğüne bakalım gidip yanına. Yani şu an sarı itemlar düşürdü. Parayı zaten otomatik alıyoruz. Sarılar rare. Rare itemlar da güzel değil. Burada itemlara tıkladığımız zaman damage, toughness ve healing yazıyor. Özel, önemli olan bizim için damage ve toughness. Toughness dayanıklılığımızı arttırırken damage hasarımızı arttırıyor. Örneğin bu item e, yirmi yedi nokta altı derecede hasarımızı düşürüyor. O yüzden ben bunu takmamışım. Ama yüzde yirmi dayanıklılığımızı arttırıyor ki bu iyi bir şey. Healing o kadar önem vermiyorum ben. İyileştirmeyle alakalı. Ee, bunu giyebiliriz. Ama vereceğimiz hasar yüzde otuz civarı düşeceği için bence kötü. Ve bu karakter hardcore, yani öldüğü zaman tekrar bize sadece para kaybettiğimiz için cüzi bir miktarda ölmesinde bir sakınca yok. Ben bunu hasar bazlı yaptım. O yüzden olabildiğince çok hasar veriyor. Bu silaha ben gem takmışım. Gem takmışım, yani özel kristal gibi bir şey takmışım. Ee, gücünü arttırıyor. Kritik vurma gücünü arttırıyor. Yine bu buna strength takmışım. Ekstra yüz bana güç veriyor. Bu taktığın gemlerin kalitesini arttırabiliyorsun. Gene Knight veya World of Warcraft'ın atası olduğu için bu oyun. Burada detaylarda zaten bizim ne kadar crit, yani crit demek bir yerine iki vuruyorsun. yüzde otuz yedi şansla iki katı vurabiliyoruz mesela. Burada yüzde iki yüz doksan iki diyor mesela. iki yüz doksan iki. üç katını vuruyoruz. Ve vurduğum, vurduğumuz şeyin hani üç mislini gibi bir şey vuruyoruz. yüzde otuz yedi şansla üç mislini vuruyoruz. Aa, elit yaratıklara karşı vurduğumuz hasar. Ondan sonra Haven's Fury ne kadar vurur? Burada işte hangi yeteneklerin neden etkilendiği. Mesela Fire yeteneklerine artı yirmi diyor. Şimdi bu Lightning vuruyor. Biz buradan bunu Fire'a ayarlayabiliriz. Şimdi böyle yaptığın zaman Fire vuracak.
Ama Fire vurduğu zaman etkileri değişiyor. Fissure'ı seçtiğim zaman etkileri değişiyor. Yine Blast Hammer seçtiğimiz zaman Dominion. Bu yetenekler tamamen e, senin zevkine kalmış bir şekilde oyun içinde beş farklı yeteneği kullanabiliyorsun ama istediğini değiştirebiliyorsun. Bu da oyunun sana tanıdığı özgürlük. Ne kadar çok oyuncu var, o kadar çok değişik oynama stili var diye oyuncuların yaparken yaptığı bir propaganda. Ee, aşağı yukarı Diablo böyle bir oyun. Öyle genel bir tanıtmak istedim.